Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oyuncuları oyundan soğutan beş olayı göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bu oyunu bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Ab kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım arkadaşlar. beş numara. Hiç beklenmeyen anda çölden çıkan karakter. Çok sinirim bozuluyor böyle. Oyundan soğutuyor beni ya. Kaç kez oynadım siz bilmiyorsunuz, ben tabii öyle videolar çekmiyorum. Ama çekmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi üç, üçüncüye bakıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Çok sinir bozuluyor. dört numara. Şimdi bırakmaya bakın, çok güçlü. Evet arkadaşlar, görün. Çok sinir bozuyor. Bozuyor. Görüyorsunuz. Şimdi bırakmıyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu onlar çok sinir bozucu, hem de yüksek enerjili. İnsanı mahvediyor. üç numara. Emek verip aldığım arkadaşlar karakter gelmemesi. Evet arkadaşlar, bu, bu, bu da bana çok oluyor. Hiç karakter çıkmıyor. beş ve çok sinirim bozuyor evet arkadaşlar. beş bin kupaya kadar geliyorsun, bir alt edemiyorsun arkadaşlar. Dokunuyorsun. Ve beş. Ne yapıyorsun arkadaşlar? iki numara. Savaş topunun topu kendi kalesine atan takım arkadaşı. Görüyorsunuz. Kendi kalesine gol atıyor.
Görüyorsunuz. Son bir numara bu da. Internetin internet sorunu olması. Aha. Bu bana en fazla bu. Bana en çok bu oluyor bana. Evet, görüyorsunuz. O an çok sinir, insanı çok sinirini bozuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brawler T V'ye de Brawler kanalına da abone olmayı unutmayın. Söylüyorum arkadaşlar, başlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoları görmek istiyorsunuz, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese.